Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle biraz cilt bakım ürünlerinden bahsetmek istiyorum. Elimde gördüğünüz Pink London'ın F serisi Anti-Aging özellikli yaşlanma karşıtı serumundan bahsetmek istiyorum. Gerçekten muazzam bir serum. Şu şekilde sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Çok yoğun bir kıvama sahip ve ışıl ışıl parlıyor. Cildinize uyguladığınız andan itibaren de cildiniz daha parlak, daha pürüzsüz bir görüntü elde etmenizi sağlıyor. Ve ben bunu yaklaşık bir haftada 4 kez falan kullandım. Temiz bir cilde tabii ki uyguluyoruz ve uyguladığımdan itibaren ince çizgilerimin dolduğunu fark ettim ve buradaki alın çizgilerimde kırışıklarımın giderildiğini fark ettim. Gerçekten çok memnun kaldım. Zaten klinik olarak test edilmiş her 10 kadından 8'inde gerçekten etkili sonuçlar çıkartıyor. Sanırım ben de bu 8 kısmındaki kadınlardanım. Beğendim. İçerisinde %1,5 hidrolik asit, saf hidrolik asit bulunduruyor ve provitamin, C vitamini ve çeşitli peptitler bulunduruyor. İçeriği de gayet temiz. Hayvanlar üzerinde de test yapılmaması beni en mutlu edenler arasında. Şimdi sizlere biraz göstermek istiyorum. Tabii siz bunu kullanırsanız temiz bir cilde uygulamanızı öneririm. Dediğim gibi yoğun bir kıvama sahip. Kullandığınızdan itibaren zaten cildiniz ışıl ışıl parlamaya başlıyor. Gerçekten çok etkili bir serum. Düzenli kullanımında da bu kırışıklarınızdan kurtulacağınıza eminim. Ben gerçekten çok beğendim. Sizlere de önermek istedim. Gerçekten etkili bir serum. Hemen aşağı sizler için bırakıyorum linkini.